on ikide Bilim'den herkese merhaba. Herkes yeryüzündeki kirlilikten, atıklardan bahsediyor. Peki gökyüzündeki çöplerimiz hiç aklınıza geliyor mu? Yukarısı düşündüğünüzden daha dağınık ve atıklarla dolu. Gelin uzay çöplerine birlikte bakalım. Daha önce bahsetmiştim, Sputnik, Apollo görevleri falan derken günümüzde SpaceX roketlerini konuşur hale geldik. Bahsettiğim iki uç arasında kalan dönemde de uzaya çok sayıda uydu, uzay istasyonu, teleskop ve uzay sondası fırlatıldı. Atmosfere girip yanarak düşenler de var, dünya yörüngesinde kalanlar da. Bu çöpler ortalama sekiz kilometre hızla hareket ediyor. Bu çöpleri dünyayı çevrelemiş durumda dönen çöp yığınları olarak düşünebilirsiniz. Çoğu da alçak dünya yörüngesinde yer alıyor. Bu cisimler dünyadan yüz altmış ile iki bin kilometre yukarıda. Alçak dünya yörüngesinde yalnızca çöpler bulunmuyor. İletişim uyduları, gözlem uyduları ve askeri uydular da bu mesafede dünyanın haberleşmesine yön veriyor. Bu uydular küresel çapta faaliyette bulundukları için dünya etrafında her gün en az on beş tur atıyorlar. Sorun da burada başlıyor. Bu uyduların çarpışma ihtimalleri oldukça yüksek. Bu da bizi Kessler sendromuna götürüyor. Kessler sendromu uzay kirliliği nedeniyle alçak dünya yörüngesindeki nesnelerin gittikçe çoğalmasıyla oluşacak zincirleme bir çarpışma reaksiyonunu ifade ediyor. Buradaki çarpışmalarla artan ve yanan çöp miktarıyla alçak dünya yörüngesi kullanılamaz hale gelebilir. Bu yörünge seviyesinden bahsetmişken bilenler bilir. Uluslararası Uzay İstasyonu da alçak dünya yörüngesinde dört yüz kilometre üzerimizde yer alıyor. Sıkıntılı durumsa şu. Uluslararası Uzay İstasyonu bu çarpışmalara karşı savunmasız bir halde. Yine de uzay çöpleriyle olası çarpışmaları engellemek için çeşitli manevralar yaparak bu olasılıkların önüne geçilmeye çalışılıyor. Alçak dünya yörüngesinin altına inen cisimlerin çoğu dünyaya geri düşüyor. Fakat bazıları da büyük sorunlara yol açabiliyor. Ocak bin dokuz yüz yetmiş sekizde meydana gelen Kosmos dokuz yüz elli dört kazası gibi. Şimdi bir de bu uzay çöplerinin çalışan başka sistemlere verdiği zararlar olabiliyor. Tabii ki yine çarparak. Eylül iki bin altıda Atlantis uzay mekiğine çarpan bir cisim yük kapısında on iki milimetre derinliğinde bir delik açılmasına neden oldu. Küçük darbelere karşı koruyan Whipple kalkanları insanlı ve insansız uzay araçlarının korunmasına yardımcı oluyor. Fakat bu kalkanlar güneş panellerini koruyamıyor. Bu nedenle tek şans manevra yaparak kurtulmak. Kimi zaman da bu pek mümkün olmuyor. NASA'nın Solar Max deneyinin paneline çarpan uzay çöpünün açtığı delik gibi. Bilim insanları iki bin onlu yıllarda uyduların yanından haftada on üç bin uzay çöpünün geçtiğini ifade ediyorlardı. Gelecek için tahminlerse iki bin elli dokuza gelindiğinde uyduların yanından geçen uzay çöpü miktarının elli bin olacağı yönünde. Şimdi bu kadar bahsettik uzay çöpleri, eski uzay araçları diye. Peki uzayda kendi halinde dolanan başka neler var dersiniz?
Mesela üç Haziran bin dokuz yüz altmış beşte uzay yürüyüşü yapan Ed White'ın kaybettiği eldiveni ya da bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin bire kadar faaliyette bulunan Mir Uzay İstasyonu'ndan fırlatılan iki yüz çöp torbası. Bir örnek daha verelim. iki bin sekizde Uluslararası Uzay İstasyonu'nda uzay yürüyüşü yapan bir astronot gres tabancalarının olduğu çantayı düşürdü. Hatta bu çanta bir yıl sonra yani iki bin dokuzda dünya atmosferine giriş yaptı. Ne yazık ki uzay yörüngesinde Kessler sendromunu anlatırken bahsettiğimiz gibi çarpışmalar meydana gelebiliyor. Tarihte ilk kez iki bin dokuzun Şubat ayında iki büyük uydu çarpıştı. Uydulardan biri Amerikan iletişim uydusu Iridium otuz üç, diğeri ise Rus uydusu Kosmos'tu. Bu çarpışma tam olarak Kuzey Sibirya'nın yedi yüz seksen dokuz kilometre üzerinde meydana geldi. Tabii büyük miktarda uzay çöpü de bu çarpışmanın ardından dünya yörüngesinde yerini almış oldu. Bir uzay çöpü oluşumunun örneğini de verelim. Çin görevinin sonuna gelmiş meteoroloji uydusu Fengyun bir C'yi test etmek istediği uydu savar silahıyla vurdu. Bu da yüz elli bin parça uzay çöpünü meydana getirdi. Uzayın sınırları ve aidiyeti olmaksızın herkes çöpünü uzayda dolandırdığı için iki bin yirmi üçte A B D'den bu konuda bir hamle geldi. A B D hükümeti Dish Network isimli şirkete dünya yörüngesinde uzay çöpü bıraktığı gerekçesiyle ceza kesti. Açıklamada uzay çöpünün diğer uydulardan gerekli uzağa bırakılmamasına da yer veriliyor. NASA'nın son hesaplamalarına göre dünya yörüngesinde on santimden uzun yirmi beş bin uzay çöpü mevcut. Ve NASA yöneticisi Bill Nelson'ın söylediğine göre uydulardan kopan bir boya parçası dahi uzay yürüyüşü yapan bir astronota saatte yirmi sekiz bin beş yüz kilometre hızla çarpabilir. Bu durum geri dönülemez ve ölümcül sonuçları da beraberinde getirir. Uzay çöplerinin dünyadaki yerleşim yerlerine düşme ihtimali de bizim için oldukça kritik sonuçlar doğurabilir. on ikide Bilim'den bu haftalık bu kadar. Haftaya bambaşka konularla karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, bilimle kalın.